Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir Free Play videosu çekmeye karar verdim. Öncelerde bırakmıştım. Sadece bir şey çekebilmiştim. Yani ilk başta öyle oldu. Sonra 4 videoda çekmişti. Bu sefer yeniden Free Play çekmeye karar verdim. İlk başta kadın karakter yaratmaya öyle başladım. Ardından erkek karakteri yaratacağım. Ben ismini koydum Mary White, yani White ailesi. Şimdi saçından başlayalım. Saçı böyle kahverengi bir şey olsa ya da sarı bir şey olsa böyle daha iyi. Tişörtten makyaj özellikle girmedim zaten iyi. Elbisesini seçeceğim. Bunlar ben ilk defa oynadığımdan sonra gelmişti. Yani şöyle bir şey olabilir elbisesi. Ya da aynı şöyle morumsu biraz mavimsi bir şey olabilir. Böyle ya da makyajını değiştirmeye karar verdim. Böyle olmaz da böyle olabilir. Ondan sonra göz rengi neymiş ona bakacağım. Kahverengiymiş. İyi, yine de bir değişiklik fark etmez. Pantolon olarak alt kısım olarak böyle uzun pantolon giydirmeyi düşünüyorum. Ayakkabı olarak da şöyle siyah topuklu bir ayakkabı vardı. Ondan giydirmeyi düşünüyorum. Sonra başka ayakkabılara bir bakalım yine de. Ben en son bunları gördüm. Başka görmedim. Tamam. Hemen hızlı yarattık. Zaten yapacağımız bir şey kalmadı. Çünkü fazla bir şey yoktu zaten. Şimdi arkadaşlar ilk simimizi oyuna ekleyebilirim ben şimdi. Bu arada bu sefer tabletten çekiyorum. Ben hazırdan erkek simi de yaptım. İsmi de Ethan White oldu. Şimdi bunu da bir oyuna ekliyorum. Ben hemen geliyorum. Evet, şimdi ben adamı kadının evine çağıracağım. Çünkü bir dakika, yanlış kişiyi çağırdım.
Tamam. Şimdi çünkü benim eski oynadığım ailelerden bir taneleriydi onlar. İlk önce hemen bir arkadaşlık yapmayacağım. Ben hemen bir romantik diye onları şimdi ilk görev evlendirmek olacak. Buralar biraz yorucu olduğu için ben buraları geçeceğim. Evet, şimdi Pros Marie diyerek bir yüzük seçeceğim. Bu yüzük de böyle 10 elmasla böyle tam tek taş değil, tek taş şu da şunu tamam.
Udaka with web.
Şimdi evlenme teklif ediyor.
Udaka with web.
Aslında şu an nişanlandılar. Ben de hemen şunları hemen bir evlendirip geleyim. Biraz sıkıcı çünkü. Evet, şimdi evlendirdim ben hemen. Gördüğünüz gibi Maria yazıyor. Bugün böyle simlerimizi yarattık ve bu ev ücretsizdi. Evimize bir gezinelim. Arkadan bir arabamız var ve şurada sanki ikinci ev gibisinden bir şey daha var. Böyle kamelya tarzları. Bu tarz şeyler var. Ondan sonra bugün simlerimizi evlendirdik. Ardından artık zaten bebek sonra olur diye düşünüyorum. İsterseniz hemen de bir bebeği yapıp geleyim. Bakalım olacak mı bebek? Belki yapamayabilirim. Önceki ailelerimde yaptım ama şu an unutmuş olabilirim. Ama olsun, ben bir deneyip hemen geleyim. Bu arada arkadaşlar bebeğin yapımı çok kolay. İlk önce siteye girip şey inşa edeceksiniz. Toy Store'u. Ondan sonra beşiği bu bir oda genişletip koyacaksınız. Ondan sonra zaten beşikten ekleyerek yapabilirsiniz. Şimdilik eklemem sanıyorum. Belki sonra eklerim. Arkadaşlar neden bebeğe beşik gelmediğini anladım. Çünkü hani hatırlıyor musunuz? Siz de o free play oynarsanız bilirsiniz. Bebek sonrasında VIP ile oluyor. Ondan dolayı hani ben de VIP kazanırsam sonrasında bebek yapmayı düşünürüm. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Deniz kenarında ev.
Deniz kenarı görev tamamlayarak deniz kenarından ev alabilirsiniz siz de. Böyle deniz kenarında bir evimiz var zaten. Eski oynayışlarımda deniz kenarında değildi mesela. Hatta araba bile sürebiliyorlar buradan. Böyle bu tarz su dolu gibi bir şey. Sanırım bebek oyuncağı olabilen bir şey burada oynanabiliyor. Hatta isterseniz bir araba turuna çıkartalım. 2 dakika. Kim geliyor? Kadın geliyor, evet. Ama ne taraftan geliyor şimdi, neyse bir bekleyelim. Başka çekmemi istediğiniz videolarda olursa söyleyin, ben atarım. Tamam, geldi. Şehirden bakalım araba arabada mı? Arabanın da seslerini duyuyorum. Ha, evet, arabada oldu. Neyse bir eve geçelim. Hemen eve geçeriz. Şu müzik şeylerini toplayalım da.
Takip ediyoruz zaten şimdi de. Bu arada para hilelisini indirdim, daha iyi oluyor. Bence siz de para hilelisini indirin ki sizin için de daha rahat olsun. Hem artıyor paranız ne düşüyor o derecede yani. Hemen bir elması harcayabiliriz. <laughs> Biraz bu arada sesim kısık gibi geldi. Hasta değilim de ara sıra geliyor öyle sesler benden. Evet, arabayla gelmiş. Bu arada evimi tam olarak gösterdim mi bilmiyorum. Böyle bence bayağı güzel bir evimiz var. Acaba siz nasıl? Siz oynayışınızda nasılsınız bilmiyorum. Bu arada The Sims videoları hala gelecek ama başka bir şey istiyorsanız lütfen söyleyin yani. Ben atarım. Şu anda fazla bir şeyim yok. Ben de anlıyorum ama. Olsun, şu an ne kadar olmuş? Tam 10 dakika olmuş. 11 dakikaya yaklaşmış derecede. Dediğim gibi bebekler VIP ile oluyordu sonrasında. Ondan dolayı hani şu anlık gelmedi. Bakın görüyor musunuz? İhtiyaçları gayet iyi bence. Ama biraz sanırım uyku var gibi. Hemen bir uyutalım. Tam 4 dakika uyusun. Bu da 4 dakika uyusun. Ve bu arada simlerimiz uyurken biz de bu bölümü en iyisi burada bitirelim. Bu arada yeni fark ettim bunu. Toyota'nın simgeleri de var. Evet, neyse bu bölümü burada bitirelim. Daha fazla videolar için abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.